Tabii göz kapağı düşüklüğü aslında tek bir sebebe bağlı değil, çok faktöre bağlı bir düşüklük. En sık gördüğümüz şey yaş. 40 yaş ve üzerinde göz kapak derisi, kasları ve destek olan yağ tabakada gevşeme başladığı için birinci faktör olarak yaşı söyleyebiliriz. Tabii genetik yani ailesel faktörler, ailesel eğilimler bu yaşın daha erkene çekmekte etkili olabilir. Bir de güneş ışınları, güneşe daha fazla maruz kalmak cildi biraz daha gevşettiği için daha erken cilt göz kapağında düşüklük ve gevşemeler de olabilir. Tabii onun dışında daha az sıklıkla karşımıza çıkmak üzere de göz kapağı içerisinde geçirilmiş travmalar o bölgedeki cilt ve kas dengesizliğini bozarak kuvvetsizliğe ve erken sarkmaya sebep olabilir. Şimdi göz kapağı düşüklüğü belli bir seviyeye kadar tolere edilebilir. Eğer kişinin günlük hayatını etkilemiyorsa, kirpiğe temas etmiyorsa ya da bir görme alanı düşüklüğü yaratmıyorsa cerrahi mecburiyeti, müdahale mecburiyeti yok. Demin saydığım kriterler ortaya çıktıktan sonra artık göz kapağı için cerrahi zamanı gelmiş demektir. Tabii sadece cerrahi değil, artık elimizde başka faktörler de var. Başka şeyler de kullanarak göz kapak düşüklüğünü tedavi edebiliriz ama birinci tedavimiz cerrahidir.
Şimdi ameliyat öncesinde zaten ameliyat kararını beraber vermek gerekiyor. Yani hastaların mutlaka bir ön görüşmeye gelip kapak düşüklüğünü az önce bahsettiğim gibi kapak düşüklüğünün belli bir seviyeye geldiğinin tarafımızdan teyit edilmesi gerekiyor. Bu aşamada hastaya gerekli bilgiler veriliyor. Ameliyat öncesinde kan sulandırıcı ilaç kullanımı dışında bizi etkileyen çok fazla bir faktör yok. Kan sulandırıcı ilaçların da dozuna ve özelliğine göre belli bir süre önceden bu ilaçların bırakılması da değiştirilmesi gerekiyor cerrahi öncesinde. Cerrahi sonrasında ise en önemlisi ilk 3 günü çok önemseriz cerrahi sonrasında. İlk 3 günü hasta ev istirahatinde geçirmeli. O bölgeye buz basarak, soğutarak olası ödemi, şişliği ve morarmayı engellemeye çalışmalı. 4. günden itibaren günlük hayata, sosyal hayata geri dönebilir hastalar. Şimdi cerrahi ortalama 30 dakika süren bir işlem. Cerrahi öncesinde iki aşamalı bir anestezi yani uyuşturma basamağımız var. Cerrahi hazırlıklarına başladığımızda o bölgeye uyuşturucu etkili bir krem sürüyoruz önce göz kapak bölgesine. O bir hissizlik yaratıyor zaten hafifçe hastada. Bir de bunun üzerine cerrahiye başlamadan önce yapacağımız iğneyle yani lokal anestezik dediğimiz bir enjeksiyonla beraber üst göz kapağını tam künt yani hissiz hale getiriyoruz. Dolayısıyla hasta cerrahi esnasında ve cerrahi sonrasında ağrı hissetmiyor. Ayrıca yapılan bu enjeksiyon uzun etkili olduğu için gün içinde de hasta bizden taburcu olup evine ve istirahate gittikten sonra ağrı kesici ilaç kullanmasına gerek kalmıyor. Çünkü hala uyuşturucu etkisi altında oluyor göz kapakları. Tabii aslında çok güzel sordunuz. Genelde hep estetik anlamda düşünülüyor üst kapak cerrahisi ama aslında bizim yani göz hekimlerinin gözünde bu kozmetik ya da estetik beklentiden ziyade görüş alanını genişletme gayesiyle yapılan bir işlemdir. Yani kişinin göz kapağının gevşemesi kişiye bir yandan üzgün, yorgun bir ifade verirken bir yandan da kişinin erken yorulması, performans kaybı ve ifade kaybına yol açar. Görme alanı testiyle bu kesinleştirildikten sonra aslen bizim hastada yaratmak istediğimiz şey kişinin günlük hayattaki görme alanını genişletmek, daha geniş ve daha rahat görmesini sağlamaktır. Tabii ki kozmetik ve estetik olarak beklentimiz var. Daha iyi olmasını şeklen isteriz. Fakat ilk kazancımızın daha geniş ve daha rahat görmek olmasını isteriz. Hastamız cerrahi amacıyla bize randevu alıp başvurduktan sonra önce tekrar bir ön muayenesini yapıyoruz. Az önce sizlere de gösterdiğimiz gibi bir görme alanı testinden geçiriyoruz hastalarımızı. Bu testle beraber daha sonra kendi göz müdahale odamıza geçiyoruz. Göz müdahale odamızda hastamızı steril bir ortam yaratıp üzerini değişip sedyemize uzanmasını sağlıyoruz. Göz kapak çevresi tentürdiyotla yani batikonla etrafı siliniyor, temizleniyor. Bir drep dediğimiz steril örtü örtülüyor. Cerrahi malzemeler açılıyor ve bir ön çizim yapılıyor. Bu ön çizim iki aşamalı. Önce hastamızın ameliyat öncesi bir fotoğrafı çekiliyor. Fotoğraf bize ayaktayken kapak düşüklüğünü gösteriyor. Bir de hasta uzandığı zaman, yattığı zaman bir ön çizimi yapılarak bu ikisi bağdaştırılmaya çalışılıyor. Ayaktayken düşüklük seviyesiyle yatay düşüklük seviyesi biraz farklı olabilir. Bu ikisini bağdaştırıp bir ön çizimi yapıyoruz. Ön çizimi yaptığımız hastaya az önce bahsettiğimiz anestezi aşamalarının ikincisi olan o bölgeye iğne ile lokal anestezi uygulaması yapılarak göz kapağı uyuşturuluyor ve cerrahi başlıyor. Cerrahide önce üst deri tabakası sıyrılıyor.
Bu işlem esnasında lazer kullanılıyor. Herhangi bir işlem aşamasında makas artık kullanılmıyor. Çünkü makas bir künt travma verdiği için, direkt kesilen damarlardaki kanamayı arttırdığı için artık makas teknolojik şartlarımız uygunsa bırakıldı. Kesi ve kanama kontrolü lazerle yapılmaya başlandı. Lazerle cilt, cilt altı varsa yağ fıtıklaşmaları temizleniyor. Sızdıran damarlar varsa kanama bölgeleri kapatılıyor. Tekrar bir batikon yani tentürdiyota tekrar bir ara temizlik yapıldıktan sonra küçük dikişlerle göz kapak çevresi dikilerek göz kapağı kapatılıyor ve üzerine beyaz yara bantları yapıştırılıyor. Yani cerrahi sonrası artık hastamız hemen kalkabilir hale geliyor. Çünkü bir genel anestezi hali yok. Hastaya tüm vücut anestezisi yapılmadığı için, sadece göz kapağını hissetmediği için ve pansuman şekli de tam gözü kapatmak değil de kaşla kirpik arasında beyaz yara bantları yapıştırmak şeklinde olduğu için hastamızın kimseye ihtiyacı olmadan tek başına gelip gidebileceği bir ameliyattır. Tabii şimdi az önce bahsettiğim gibi en küçüğünden dikişlerle göz kapağı kapatılmak zorunda. Yani göz kapak cerrahisinde dikişsiz kapatmak diye bir şey mümkün değil. O çok, çok sık sorulan sorulardan biridir bu zaten hastalarımız tarafından da. Dikiş atılır fakat dikişin şekline ve kesinin şekline göre dikişin alınma süresi değişir. Çok ince bir keside bir hafta 10 gün sonra dikişler alınabilirken daha derin ve daha uzun bir kesi yapılmışsa 14-15 güne kadar dikiş alınma süresi uzar. Fakat dikişler her şartta alınabilen dikişler olmak zorunda ve hasta zaten kontrol günü ona göre ayarlandığından kontrol gününe geldiği zaman dikişler geri alınarak hastaya gerekli bilgiler verilmekte. Evet, aslında söylediğiniz gibi teknoloji biraz bu yönde gelişmeler gösterdi. Plazma lazeriyle beraber, şimdi plazma lazer kalemleri teknolojisiyle beraber üst hatta alt kapak hatta kaz ayağı bölgesinde cilt sıkılaştırma işlemleri cerrahi gerek kalmadan da yapılmaya başlandı. Fakat bu her hastaya uygun bir yöntem değil. Yine nasıl kapak düşüklüğünü hasta ile hekim bir araya gelip cerrahi şekline ve gerekliliğine karar veriyorsa, bahsettiğim bu plazma enerjisiyle çalışan kalemlerin uygulanıp uygulanmayacağı, fayda görüp görmeyeceği de yine hasta ve hekimin bir arada gelip karar vermesi gereken bir konu. Eğer uygunsa buradaki işlem şudur. Bu cihaz göz kapak derisini sıkılaştırma yapar. Kontrollü bir yanık yaparak üst kapak derisinde küçük kahverengi kabuklar oluşturmak, üst bölgeyi buharlaştırmak ve sıkılaştırmak şeklindedir. Cerrahi gibi değildir. İğne yapmaya gerek olmaz. Sadece kremle uyuşturma yeterli olacaktır. Çok kısa bir işlemdir ve geri dönüşümlüdür. Dolayısıyla günlük hayat konforundan çok fazla ödün vermek istemeyen ya da çok fazla kapak düşüklüğü olmayan hafif gevşemelerde ya da hastayı rahatsız eden basit asimetrilerde de cerrahiye girmek yerine bahsettiğim plazma kalemiyle yapılan cilt sıkılaştırmaları da aynı işi görebilir. Plazma kaleminde kontroller biraz daha rahat. Çünkü orada çok bir aciliyetimiz yok, dikiş yok, morarma beklentisi yok. Dolayısıyla hastaya işlem sonrası basit yara yanık kremleri veriliyor. Hasta bir ay sonra kontrole çağrılıyor. O dönemde hasta bu yanıkların oluşturduğu küçük kabukları atmış oluyor. Cilt iyileşmeye başlıyor. İlk bir aylık sürede yara ve yanık tedavisi yapılıyor. Bir aydan sonra hasta geldiğinde artık kozmetik ürünlere geçiliyor. Fakat klasik anlamda yapılan lazerli cerrahi işlemlerde ise hasta demin bahsettiğim gibi 15. gün birinci kontrolüne geliyor. Yara yeri kapanmışsa Dikişleri alınıyor. Ondan sonra ikinci ay ve 5. ay kontrolleri var. Burada dönem dönem tedaviler değişiyor. İlk 15 gün hastaya antibiyotikli krem verilerek mikrop kapması engellenirken 15. günle ikinci ay arası yüzeyel iyileştirici kremler veriliyor. Yani yüzeyin iyileşmesi sadece sağlanıyor. İkinci aydan sonra ise artık iz giderici kremlere başlanarak derin iyileşme sağlanması isteniyor. Şimdi göz kapak cerrahisi doğru yaşta ve doğru kişiye yapılırsa ve gerçekten alınabileceği maksimum alınırsa ömürlük olmalı. Yani göz kapak cerrahisinde ikinci bir cerrahiye gerek kalmaması birinci hedeftir. Çünkü aynı bölgenin tekrar kesilip tekrar dikilmesi artık birinci kadar net sonuçlar vermeyebilir. İkinci cerrahi beraberinde iz bırakma, kanama, morarma da asimetri gibi riskler taşıdığından mümkünse üst kapak cerrahisi demin de bahsettiğim doğru yaşta ve doğru kişiye yapılmalı. En genişinden yapılarak bir daha ömür boyu düşmeyecek hale gelmeli. Fakat plazma kaleminde tabii bir cerrahinin yerini tutan bir işlem değil, takdir edersiniz ki. Ortalama 1,5-2 sene bir gerginlik hali verdikten sonra tekrar yavaş yavaş gevşeme olabilir. Fakat plazma kaleminde avantajı şu, cerrahide olmayan şey orada tekrarlama ihtimalidir. Yani bunu yılda bir ya da 2 yılda bir o bölgeyi cilt sıkılaştırıcı 4-5 dakika süren basit bir işlemle beraber tekrar sağlamlama ve destekleme şansınız var. Plazma lazerli kalemler bu iş tekrarlama ihtimali varken cerrahi tam tersi bir defa yapılmasını öneririz. İkinci defa yapılabilir ama demin de bahsettiğim gibi ikinci defa yapılmanın riskleri vardır. Aynı bölgeyi tekrar açmak ve tekrar kapatmak aşırı kanama, iz bırakma ve asimetri riski taşıdığından yapılabilir fakat mümkünse yapılmamalı, gerek kalmamalı. İlk cerrahi sağlam ve kalıcı olmalı ve ikinciyi yaptırmasına gerek kalmaması bizim de isteğimizdir, beklentimizdir.